Bir dahaki sene bu zamanlarda buradan artık avlan.
Arkadaşlar şurayı bir boşaltabilir miyiz? Şurayı lütfen.
Yani biz düşünüş biçimimizi, yaşam biçimimizi Allah kusura bakmayın. Ne kadar sürede büyüyorlar, ne kadarı tutuldu, çeşitlilik artıyor mu?
Gün içerisinde diğer e, akvaryumlarda bulunan balıklar
Tamam hocam.
Şener Başkanım.
Ramazan abi gel.
Başkanım açmadan bu tarafa bakar.
Ee, Tarım Bakanlığımızın TAGEM Genel Müdürlüğü ile birlikte e, su üretim merkezlerinde, su ürünleri üretim merkezinde üretilen kalkan, levrek ve çipura altı bin adet olmak üzere belirli e, periyotlarla denize bırakılıyor. İlki iki bin on yedi yılında Değirmendere Gölcük sahilinde gerçekleştirildi. Ardından bir sonraki yıl iki bin on sekizde Ereğli Karamürsel'de gerçekleştirildi. En son geçen yıl yapılmıştı Darıca'da biliyorsunuz. Şimdi de dördüncü seferini Hereke sahillerinde gerçekleştiriyoruz. Toplam şu ana kadar yirmi dört bin balık bırakıldı Körfez'e. Bu çabalar, denizin korunması çabaları Büyükşehir Belediye'miz, Marmara Belediyeler Birliği bünyesinde yapılan ortak çalışmalar ve Çevre Bakanlığı'nın hassas çalışmalarıyla önümüzdeki süreçte de devam edecek.